Yukarıda bir bilgisayar programında imlecin A'nın altında, üstünde, sağında ve solunda olma durumuna göre ekrana yazan değeri gösterilmiştir. Buna göre yukarıda verilen işlemlerin bilgisayar ekranına yazan değerlerinden hangileri doğru verilmiştir? Eksi üçün altında olduğundan eksi üç üzeri bir, yani değeri eksi üçtür. Eksi ikinin üzerinde olduğundan eksi iki üzeri eksi bir, yani eksi bir bölü ikidir. Aralarında da toplama işlemi var. O halde eksi üç artı eksi bir bölü iki. Genişlettiğimiz zaman payda bir olduğunda iki ile eksi altı bölü eksi iki artı eksi bir bölü şurası pardon pozitif iki. Yani topladığımızda eksi yedi bölü iki birinci doğrudur. Eksi birin sağında burada da karesi alınıyormuş. Eksi birin karesi artı bir yapar. Eksi ikinin de üzerinde, üzerinde olduğu zaman da negatif üs, yani sayıyı ters çeviriyoruz. Eksi bir bölü iki. Çarptığımızda sonuç eksi bir bölü iki olur. Yani ikinci öncüldeki verilen değer yanlıştır. Eksi dördün solunda, solunda da olduğu zaman eksi ikinci kuvveti alıyoruz. Eksi dördün eksi ikinci kuvveti bir bölü on altıya eşittir. Eksi sekizin sağında, sağında olduğunda karesini alıyoruz. Eksi sekizin karesi artı altmış dörde eşittir. Aralarında da çarpma işlemi olduğundan bir bölü on altı çarpı altmış dört, altmış dört bölü on altıdan dörde eşittir. Ama eksi dört verilmiş. Üçüncü öncüldeki değer de yanlıştır. Doğru cevap A şıkkıdır.